Hapishanedeki bu adamı sebepsiz yere bir anda dövmeye başladılar. Müdahale etmek için bütün gardiyanlar oradaydı. Daha fazla dayanamayıp yere yığıldı ve ölmek üzereydi. Thomas'ın en yakın arkadaşıydı. Bu duruma dayanamayıp koğuştaki adama saldırdı. Çok geçmeden Thomas'ı da hücreye gönderdiler. Karısına şiddet uyguladığı için 12 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Şartlı tahliyeden yararlanabiliyordu fakat o hapishaneden çıkmak istemedi. Çünkü bu durum yüzünden gerçekten kendini suçlu hissediyor. Oldukça şiddet bağımlısı bir adamdı. Tamamen içine kapanmış ve kimseyle iletişim bile kurmuyordu. Psikiyatristin tedavisini bile kabul etmiyordu. O sadece bu hapishanede kalmak istiyor. Hapishanedekiler ona bir iş verdi. Buradaki vahşi atların bakımlarını yapıyordu. İcra memurları her yıl binlerce vahşi atı toplayıp hapishaneye getiriyordu. Mahkumlar eğer bu atları eğitebilirlerse ceza indirimi alıyorlar. Sonra da halka açık bir şekilde açık arttırmayla satılıyorlar. Thomas çok özel olan bu atı keşfetti. Fakat oldukça vahşi, onu eğitmek çok zor. Ahır müdürü bile onu eğitmeye cesaret edemiyor. Bir atı eğitmek için ilk önce kendini eğitmelisin. Thomas'ın da başarısız olması çok uzun sürmedi. 10 yıl sonra ilk defa kızı ziyarete gelmişti. Thomas sakinmiş gibi davrandı fakat içten içe gergindi. Kızı velayetini bırakması için bir evrak getirdi ve ondan imzalamasını istiyor. Kağıdı inceledikten sonra bir anda masaya vurup kalktı. Gerçekten çok sinirliydi. Hemen at çiftliğine gitti. Öfkesini atlardan çıkartmaya başladı. At toynaklarını kaldırarak Thomas'a vurdu. Vahşi at tam onu ezmek üzereyken son anda onu durdurmayı başardılar. Thomas'ı hemen etkisiz hale getirip hücreye götürdüler. İlk defa duygularına hakim olamıyordu. Ata böyle davrandığı için oldukça pişman. Hücrenin camından onları seyretmeye başladı. Arkadaşının verdiği atlarla ilgili dergi okumaya başladı. Suçluluk duyuyordu ve atlar için bir şey yapmak istiyor. Hapishane patronu umursamayan Thomas tekrardan vahşi atların yanına gitti. At kasıtlı olarak sürekli ona arkasını dönüyor. Çünkü Thomas'ın ona yaptıklarını hatırlıyordu. Aslında Thomas gece gardiyanları tarafından uyandırıldı. Yardım için ahıra götürüldü. Büyük bir fırtına yaklaşıyordu ve çiftlik kaos içindeydi. Atlar çılgına döndü ve oldukça huzursuzlar. Fakat Thomas vahşi atı sakinleştirmeyi başardı. Dizginlerini eline alıp onu kulübesine götürdü. Yaşlı adam şövalyeliğin sembolü olan bu kovboy ceketini ona verdi. Fakat at yine de onu affetmemişti. Thomas yanına yaklaştığı gibi yine ona sırtını döndü. Dergide gördüğü Marcus ismini ona verdi. Thomas kimseyle konuşmuyordu ve Marcus'la gerçekten sadece arkadaş olmak istiyordu. Fakat daha fazla kendini kontrol edemedi. İçini boşalttıktan sonra çaresizce yere oturdu. Tam o sırada bir kafa yanaştı, bu Marcus'tu. Thomas'ın nefes almasını taklit ediyordu. Adam mutluluktan ağlamaya başladı. Birkaç gün sonra Marcus'un üzerine binmeye karar verdi. Yaşlı adam bu manzara karşısında gerçekten mutluydu. Kimsenin evcilleştiremediği bu atı bu halde görmek gerçekten hayal bile edilemez bir durumdu. Fakat Thomas ve Marcus gayet uyum içindeler. Zamanla birbirlerini daha iyi tanımaya başladılar. Thomas nereye giderse gitsin onu takip ediyordu. Adam onun sayesinde yavaş yavaş açılmaya başladı ve bu andan itibaren sonunda eski haliyle yüzleşmişti. Kızına bir mektup yazdı ve onu görmek istiyordu. Karısına hissettiği sonsuz suçluluk duygusunu anlattı. Kızı bu duruma sessiz kaldı fakat babasının bu söylediklerine dayanamayıp onu affetti. İşte adamın kaderini değiştiren o an geldi.
Bu mahkum hapishanedeki vahşi atın kaçmasına yardım etmek istiyor. Şimdi onun yeniden kaderini yazma zamanı gelmişti. Açık arttırma başlarken eğitmenler teker teker atlara biner. Büyük çoğunluğu sınır ötesinden gelmiş insanlardı. Vahşi atlar ringde koşmaya başladı. Teklifler birkaç yüz dolardan başlıyor. Siyah gözlü at için 1200 dolar teklif geldi. Eğitmen onunla ne kadar az zaman geçirmiş olsa da onun bu durumuna gerçekten çok üzülmüştü. Bütün vahşi atlar sırayla gitmeye başladı. Sonunda sıra Marcus'a geldi. Cesur duruşuyla seyircilerin alkışlarını kazandı. Açık arttırma fiyatı gittikçe artıyor. Yaşlı adam bu durumu oldukça keyifliydi. Fakat beklenmedik bir şey oldu. Helikopterin gürültüsünden korkan Marcus Thomas'ı bir anda sırtından attı. Seyirciler şaşkına döndü. Adamı yerde metrelerce sürükledi. Yerden kalktı ve adamın suratına vurdu. Thomas'ın yüzü kanlar içinde kaldı. Marcus arenada kontrolden çıkmıştı. Bu beklenmedik kaza sonucu açık arttırmayı iptal ettiler. Yaşlı adam Marcus kural dışı davrandığı için onun öleceğinden bahsetti. Bazı atlar evcilleştirilebilir ama Marcus artık çığırından çıktı dedi. Thomas durumu anladı ve hiç düşünmeden hemen odadan çıktı. Marcus aldığı gibi hapishanenin tellerine götürdü. Birkaç darbeden sonra telleri kopartmayı başardı. Marcus'a sarılıp ağlamaya başladı. Hiç istemeden de olsa ona gitmesi için bağırdı. Bu durum yüzünden oldukça büyük bir ceza alacağının farkında. Fakat Marcus'un özgürlüğüne değeceğini biliyor. Gardiyanlar hemen Thomas'ı alıp hücreye götürdü. Uzun bir aradan sonra ilk defa kızından mektup aldı. Kız artık onu affettiğini yazdı ve bir bebeği olmuş. Thomas bir şeyler hissediyor gibiydi. Pencereden dışarıya baktı. Marcus Thomas'ı da özgürlüğüne kavuşturmaya geldi. Bir adam ve bir at birbirlerini kurtardılar.